Evet, selamlar arkadaşlar. Planet Crafter yeni bölümle sizlerle beraberim. Ee, Planet Crafter'da şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bir arkadaşımızın yorumu üzerine birçok şeyi dikkat ederek oynamaya karar verdim. Emre'ye yorumları için buradan teşekkür ediyorum. Ee, ve onun uyarıları bence haklı yorumlardı. Ve sizlerden de böyle yorumlar yaptığınız takdirde dikkate alıp uyguladığımı görürsünüz. Dikkatim çok çabuk dağılıyor. Mouse sensitivity'yi birazcık düşürdüm. Çünkü ben çok böyle dikkatim dağılabildiği için fırt fırt kafayı çevirdiğimden sanırım sizler bir yerleri o kadar da hani ben görüyorum ama dikkat ediyorum siz edemiyormuşsunuz diye yorum aldım. Ve buna da dikkat ederek daha düzgün bir şekilde oynayacağım. Öğrendiğim bilgilerden bir tanesi de yiyeceğim var mı? Yiyeceğim yok. Ama üstümü de boşaltmamışım. Hemen şunları bir boşaltalım. Onu da yeri geldikçe yorumu da ekleyeceğim aslında buraya. Oralara uğrayacağız ve eksik olan şeyleri, gözden kaçırdığımız şeyleri tamamlayacağız. Üstümdekileri boşaltacaktım. Şimdi bunların yerleri nerede idi? Mesela bu. Bu. Bu neydi? Obsidyen. Obsidyen dolabımız var mı? Tabii ki de yok. Neden olsun ki? İhtiyacımız yoktu çünkü. Ben buraya da bir alan yapmışım. Hey. Obsidyen dolabını da şuraya yaparız. Üzerimizde eğer demir var ise. Yokmuş. Hemen demir şuradaydı. Büyük ihtimal farklı bir yerde daha vardı ama dikkatimden büyük ihtimalle de kaçtı. Hemen yapalım, yapalım, yapalım. Böyle yazılıyordu. Doyulup değil mi? Obsidyen. Şunları atalım. Tamam. Hemen şuraya tekrar geliyorum. Ee, üç. Sanırım bunlardan bir rot daha yapabilirim. Bunlardan da yapabilirim diyerekten şunları atayım. Birazcık daha yerimiz olmuş olur.
Pikachu.
Sesim bu arada iyidir inşallah. En son ayarladığım şekilde kaldı ve konuşurken birazcık daha yüksek perdeden konuşmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi devam edelim. Ee, burada yapmam gereken bir şey vardı ve yapabiliyordum da. Neydi o? Onu da yapayım bir ara. Ama sanırım optimizer mi? Değil. Autocrafter değil. Ee, şöyle. Neydi o ya? Sanırım buydu ve içine şunlardan koyuyordum. Nerede o? Füzlerden koyuyorduk. Bu füzler de önemli olduğu için ben onları da şöyle şuraya atsam hem elimin altında olurlar. Keyler burada dursun. Roketler, pulsar buraya. Magnezyum sandığım full. Şurası roket. Magnezyumlar. Otojen. Otojeni de koyayım ya. Herhalde ben bir şey yapacaktım. Ondan almışım üzerime ama maalesef ki şurada demir var mı? Ozmiyumu ben neden buraya atmışım yeri varken? Çok ilginç. Hmm. Pekala. Belli ki burada bir yer yokmuş ama olsun. Su ve yiyecek problemim var. Hadi suyu bir şekilde hallederim de şu gelmişken bunları da alalım. Acaba dedim orada da veriyor mu? Kelebekler yok. Kelebekleri de ilerleyen bölümde buluruz belki. Bir tane daha fasulye alayım. Arada bir dursun. Aşağı inelim. Biliyorum başınız yine çok döndü.
Hmm, bunu da alayım yanıma. Benim işim belli olmaz. Gezebilirim. Hemen şuraya geri dönüyorum. Şu canlıları koymak için bir sandık daha yapayım kendime. Onu da bu tarafa yapsam. Sanırım doğru yazdım. Öyle bu şekilde oluyordu diye biliyorum ama inkübatörüm olmadığı için bunları şu anda çıkartamıyorum. Şurada şunlar için yer varken hazır kullanayım. Şu metan gazını da bir toplayayım. Ah, bu dikkat dağınıklığım ne olacak benim? Bilmiyorum. Ee, yok bu değil. Neyi bırakacaktım? Metanları bırakacaktım. Bu kadar oksijen de fazla. Üç tane burada, üç tane orada olsun. Yetmez mi? Yeter. Ozmiyumu ve pulsarı da ayırsam. Ayıralım. İçeride bunların hazır bulunması kadar güzel bir şey yok. Şık şık şık. Ne kadar güzel hazırlıyorum bak. Şuradan bir çıkıntılık olmaz. Belki. Evet. Şurada yemek kısmında bir tane daha bundan alayım. Biz bu bölüm <clears throat> benim gözden kaçırdığım e, altın sandıkları bulmaya gideceğiz. İki tanesinin yerini öğrendim. Birisi bu ne? Ben buraya ağaç mı kurmuşum? Ne oldu ayol? Hmm, buralar su dolmuş. Şu geminin üstünde bir altın sandık olduğunu öğrendim. Bu ne? Demir kalsın. Suyun altından da gidelim. Belki bir şeyler düşmüştür.
Belki buralarda böcek bulurum düşüncesiyle şöyle bir dolanarak çıkmak istedim ama. Ay buralar niye böyle karanlık? Yine ben mi göremiyorum acaba? Yo, buralar karardı. Neden? Ama yeşillenince çok güzel olmuş buralar. Bayıldım. Dikkatimi dağıtmadan şöyle şuraya bir çıkalım. Allah'ım ne olur şey olmasın. <gasps> Evet. Buldum. Ve yorumun haklılığı. Ya ben şeyden çok korktuğum için bunların üstüne çıkmıyordum. Ee, bunların adı nedir? Hitbox'ları olmayınca bak mesela böyle pıt diye içine düşüyoruz. Aa, şöyle bir geleyim. <clears throat> Bunları da üzerime alayım. Madem buraya kadar geldim. Bu ne böyle şimdi? Ay. Şöyle. Ee, buradan eve geçeriz ya. İki tane kobalt alayım. Ya da fikir değiştirdim. Hemen şuraya gireyim. Ee, ozmiyum yeterince var bence ama sülfürüm yoktu. Şu her zaman bulabileceğim şeyleri buraya atıp bence onlar değerli. Buna gerek yok. Hadi bu da kalsın. Şu anlık ihtiyacım yok. Olursa gelir alırım. Hmm, hemen buradaki sülfür şeyini de bir toplayalım. Ben yine etrafı gezmeden gidiyorum ama hop.
Demiri bıraksam. Hadi bunları da alayım. Alabildiğimi. Ee, şunları da buraya bırakayım. Üzerim bir tık daha boşalsın. Şöyle hafiften dolaşarak. Ay düştüm. Yuvamıza girmeden bir diğer altın sandığı da bulalım. Ya ben burada altın sandık olduğundan o kadar eminim ki. Ve yorumdaki bahsedilen yeri de biliyorum. Ama bir türlü ben o altın sandığı bulamadım. Bulamadım yani. Korkuyorum sıkışmaktan da. Buralarda bir yerde olduğundan ben de eminim ama bir türlü bulamadım yani. Ha, oyun bana resmen bu konuda kazık atmış gibi. Aa, buldum. Buldum. Sadece ben iyi bakamamışım. Herhangi bir şey düştü mü? Düşmedi. Allah. Çık çık. Sen nesin? Kalsın. Şimdi buraya kadar gelmişken de arkadaşlar bir alüminyum toplamayalım mı? Bence toplayalım. Çünkü Allah. Ruhum fakir. Yani. Aa, neyi yıktım? Neyi yıktım ben? Şunun altını yıkmışım. Allah beni ne etmesin. Ee, ya bu kadar da ne bileyim sakar olunmaz ya. Şuradan. Ha, ha. Nerede şimdi benim Eloy'um? Eloy'umu ver bana. Böcükler var ama alamıyorum. Hey. Hmm, şu mesele.
Ee, bunu alsam. Acaba şuraya koysam. Şu ne? Aa, rare diyor. Toplasana onu. Neden alamıyorum? Ne yapacaksın? İki kişilik yer mi istiyorsun? Allah Allah. Yani şeysin, nadirsin diye. Nadirim diyor. İki kişilik yer istiyor. Ne yapacağız biz bunları? Şu ağaçların etrafında da larvalar olabiliyor ama. Tabii yerine göre, konumuna göre. Bu larvaları nereden buluyoruz? Neler yapıyoruz? Çok uzun zamandır oynamadığım için ne yapacağımızı da bilmiyorum. Yapacağız herhalde bir şeyler. Şunlar da üstümde boştan yere gezdirdim yani. Neyse. Dursun, zararı yok. Şöyle bir adet yiyecek, bir adet su diyelim. Larvamızı yerine bu obsidyende e, koyalım. Sülfürü de yerine koyalım. Ufak ufak böyle sülfürü de çoğaltmış olduk. Evet. Şu keyleri alayım. Hmm. Bunları başka bir yere koyayım ben ya. Burada olmadılar. Aloylarda yer var. Şunları da bıraktığım zaman. Hadi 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 hadi. Koş koş koş. Bitkide de yer yok değil mi? Hmm. Ben şuradan bir üç tane daha demir alayım. Bir, iki, üç. Öf. Şuraya. Ay, çayımı döküyordum ve çayımı unutmuşum. Ortalık elli altı olacaktı az daha.
Buraya bir karışık daha yapalım. Yani bunları ben nereye koyayım? Burada kalsınlar diyelim. Ve ben ne yapacaktım? Ne yapmak istiyordum da yapamamıştım. Ona tekrardan bakayım. Bunları yapmıştım. Bu, bu, diğer ikisi var. Bu D N A manipülatörün şeylerin de aslında tarifleri de varmış da ben ona henüz bir araştırma, bakma, e, şeyinde bulunmadım. Onları da bakacağım. Bakalım bulabilirsem. D N A manipülatörden de yeni yeni gizli olan şeyleri öğrenelim. Autocrafter da kurdum. Sanırım bunu yapamadım ya. İki demir, bir kobalt, uranyum rot, patlayıcı. Sizce benim bunu hatırlayabilme olasılığım kaç? Uranyum, iki demir, patlayıcı. Diğeri neydi ki? Kobalt. En basitini unutmuşum. Peki bu fuse'ları üzerime alsam bu muydu acaba ya? Ne diyordu? Hmm, evet, fuse bul bir şeyleri boostla. Yakındaki makineleri boostla. Ee, common. Almayacağım seni common olduğun için ama pişman olur muyum? Olurum gibi ya. Gel gel gel. Oğlum valla. Buralarda da artık böcekler eh, çıkmaya başlamış. Şu ışığı da kapat diye demiyorsunuz bana hiç. Bu ne? Bu da böcük. Tıl tıl. Ee, mesela ben şu enerji işini manipüle, manipüle etmek istiyorum. Değil mi? Yok, optimize etmek istiyorum. Şöyle yapsam. Fuse'ları almadık tabii. Ah. Neydi? Bitki. Oksijen. Basınç. Hmm.
Oksijenin oraya koysak mantıklı değil. Bitki. Bitkilerin oraya koyarım ya. Ama bunlar oksijen veriyormuş. Bitkiyi ne veriyordu? He, hem bitki hem oksijen. Tam şunların oraya kurayım. Bu burada olmadı. Şuraya kursam etkisi olur mu acaba? Şuraya. Öp, kuramadım. İkisine de etkisi oluyor mu ya? Hmm, tamam. Üçüncü bir etki alanı var. Şuraya kurayım. Ula ben yine almamışım ya. Aha, hayır. Hayır, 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 hayır. Bu hatayı yapmış olamam. Gerçekten yapmış olamam. Of ya. Öf. <laughs> Kendim, kendime çok kızdım şu anda. Koş. Koş kız. Hay Allah, uçmayı da unuttu heyecandan. Ne oldu şimdi? E, ne oldu şimdi? Ne değişti? bir otuz. Bu arada içindeki çiçeğe göre bakayım da. bir otuz, bir dokuz. E, bir şey değişmemiş. kırk üç beş. Hmm. İyi mi oldu kötü mü oldu yahu, anlamadım ki. Gerçi oksijen değişmiyor. Evet, bitki değişmiş. bir nokta dokuz kilogram bitki. kırk üç nokta beş gram. Ki gerçekten fark etti. Tamam, bir tane yeter bence. Abartmaya da gerek yok. Yani. Sığar mıyım? Sığmam. Şöyle oksijenimiz de var. Sizinle beraber ufak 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 gezmeye çıkalım. Şey toplayalım ya. Bu larvaları toplayalım. Larvaları toplayınca da inkübatör nerede? Hı. İnkübatör yapalım. İçine koyalım. Arı larvası. Tamam. Arı larvasını nereden bulacağız be?
Oy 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 oy. Hmm. Neyse biz bulalım, sonra da inkübatörü yaparız. Rare ol. Şöyle manzaraya da bakarak. Şunları larva sandım ya. Bende yıkımın tier ikisi var mı? Yok. Hadi onu da yapalım aslında ya. Ya da ne yapalım? Bence ben bir eve gideyim. Ee, sizinle beraber inkübatörü yapalım. Ama bir sonraki bölüm. Ve bu yıkım aletinin tier ikisini yapalım. Bu yıkı şeylerin içlerini tekrar gezelim. Çünkü yorumda aynı zamanda Emre'nin yorumunda bahsettiği şeylerden birisi de şuydu. Ee, ben hikaye odaklı pek gitmediğim için orada hikayeyi devam ettirecek böyle şeyler varmış. Geçitler, yıkıntılı şeylerden oraları bulmam lazımmış. Ki içerilerde bıraktığım son birkaç şeyde toplarım belki böylelikle diyerekten e, bölümü burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölüm inkübatör. Notumu da alıyorum buraya. Ee, inkübatörü kurduktan sonra ne yapacaktım ayol? Heh, şeyin yıkım aletinin tier ikisi. Bunu da yapacağım. Açıldı ise tabii ki. Ondan sonra da bu e, şeylere gideceğim. Tekrardan bu bizim yıkılmış yerlere gideceğim. Kalıntıları da gezelim. Aha, yeni mesaj alındı. Hadi bakalım. Yani ne? Bu mu? E ben bu şeyi, anakartı yapamıyorum ki daha. Neyse arkadaşlar. Vallahi son dakika golleri size yine çıkarken geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.